Erdem Hocam, peygamberleri ve hayatlarını öğretirken öğrencilerin konuyu daha iyi kavramalarını sağlayacak bir etkinlik örneği söyleyebilir misiniz?
Tabii hocam, birçok peygamberi biz işlerken zaten yoğunluklu, derinlikli işlemeye çalışıyoruz. Kur'an dersinde de, din derslerinde de, farklı derslerde de. Burada çocuk da kısa sürede filmle, videoyla, anlatımla, resimle farklı kelimelere, farklı kavramlara, cisimlere, eşyaları da o peygamberle bağlantı kurmak zorunda kalıyor bir anda kısa sürede. Dolayısıyla birkaç ders sonra işte Hazreti Musa gemiye binmişti, Hazreti Nuh kurban etmişti filan gibi işler birbirine karışmaya başlıyor. Birkaç peygamberde bir, yani iki tane üç tane peygamberde bir olabilir bu. Neyi var, kimdir bu diye bir oyun oynatabiliriz. Yani bu nesi var oyununa da benzer bir oyun ama biz bunu kişiler üzerinden oynayacağız. Nasıl oynanıyor? Şu şekilde: peygamberin hayatını işledikten sonra çocuklar zihninde artık bununla ilgili birkaç kelime biliyor olması lazım. Yani birkaç özellik biliyor olması lazım. Bir tane öğrenci çıkıyor tahtaya, diyor ki benim zihnimde bir peygamber var. Sınıftakiler de soruyorlar. Neyi var? Yani bu peygamberin bir özelliğini söylemesi gerekiyor. Örneğin e, zihninde Hazreti Yusuf'u tutmuş olsun çocuğumuz, tahtadaki çocuk. Diyor ki tahtı var. Hemen bir tahmin ediyor soruyu soran kişi. Ya benim sistemde öyle yapıyorum ben. Soruyu soran tahmin edebiliyor. üç soru üç tahmin, beş soru beş tahmin gibi. Hemen tahmin ediyor. Tahtı varsa Hazreti Süleyman'dır diyor. Diyor ki hayır. Başka birisi parmak kaldırıyor. Ona hak veriyor e, tahtadaki çocuk. Bu sefer diyor ki e, ayağa kalkmış olan tahtadaki, e, özür dilerim sınıftaki çocuk neyi var diyor. O da diyor ki kardeşleri var diyor. Ondan sonra bir peygamber söylüyor işte oradan e, şey e, ayağa kalkmış olan diğeri sınıftaki öğrenci. O da diyor ki hayır diyor. İşte o değil diyor. İşte İshak Aleyhisselam diyor mesela, o da değil diyor. Ondan sonra oturuyor. Başka birisi kalkıyor. O da soruyor bu sefer. Diyor ki neyi var diyor. O da diyor ki işte e, kuyusu var diyor. Bu sefer yavaş yavaş peygamber zihnine oturmaya başlıyor. Oradan birisi işte e, peygamber ismini söylüyor. Hazreti Yusuf deyince de değişiyor. Nasıl değişiyor? Peygamberi söyleyip bilmiş olana öncelik veriyoruz hocam. Yani Hazreti Yusuf'u en son üçüncü ya da beşinci ipucunda kaçta bulduysa bulmuş olan kişi geliyor, yeni peygamberi o tutuyor aklında. Bu sefer o sormaya başlıyor. Aynı peygamberi birden farklı şekillerde de çıkabiliyorlar çocuklar. Çünkü Hazreti Yusuf'u birisi tahtı, kardeşi ve kuyu olarak tanımlarken öbürküsü babasının işte görme engelli babası, ondan sonra işte bir e, neyi diyelim işte gömleği, e, bir de e, işte neyi diyelim E, zindanı, he, o hayatından farklı bir üç özellik söylüyor.
Gömleği. Zindanı var diyelim.
Bu da şeyi zenginleştiriyor, oyunu zenginleştiriyor ve çocukların özellikle akademik düzeyi yüksek çocuklar bu tarz şeylere bayılıyorlar. Yani ilk akla gelen kuyudan Yusuf'u yakalayan çocuk daha derinlikli çalışıp kuyunun daha derinlerine gitmiş oluyor hocam. <laughs> Yani orada kervanları var diyor, işte köleliği var diyor filan. Daha farklı kompleks bir şeye kavuşturuyorlar. Tatlı ve güzel bir oyun. Her peygamber için oynanabilir. Her peygamber konusunda oynanabilir. Sahabelerde de çok rahatlıkla oynanabilir. Yani güzel, kaliteli bir oyun hocam. Tavsiye ederim tüm öğretmen arkadaşlarıma da.